Yok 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 canım. Bugün ellemeyin beni. Size bol şanslar. Öptüm canım, görüşürüz. Arkadaşlarım oyuna çağırıyor. Hiç havamda değilim ama.
Buyurun efendim. Siz de içer misiniz Deniz Hanım?
Hayır, teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Yakında bende de toplanmamız gerekiyor. Servis için birkaç kişi tutarım. Katya herkese yetişemez.
Nesrin var, Cemile var. Gerekirse Beşir'i de servise koyarız, arzu ederseniz.
Aman aman, aşağıdakiler otursunlar oturdukları yerde. Ancak beni çekiştirsin onlar. Her gün benimle çene sporu yapıyorlarmış. Firdevs Hanım aşağı, Firdevs Hanım yukarı.
Özür dilerim ama keşke Katya'nın söylediklerine bu kadar itibar etmeseniz. Bazen size bilinçli olarak yanlış aktardığını düşünüyorum.
Katya yalan söylüyor, aşağıdakiler masum yani, öyle mi? Hiç dedikodu yapmıyorlar. Daha önce de hiç şahit olmadık buna.
Eğer konuşuluyorsa tabii ki hoş değil ama kapılara kulak dayamak da çok büyük ayıp. Maalesef Katya'nın böyle bir huyu var. Birkaç kere ben bile şahit oldum.
Öyle mi? Kendisini en sert şekilde uyaracağıma söz veriyorum. Bakın, ben sizin gibi körü körüne korumuyorum personelimi. Katya meraklı olabilir ama başkaları gibi dolapların içine girmiyor hiç değilse. Heh, gecelik takımım konusunda sizi ne kadar zor durumda bıraktıklarını biliyorum.
Evet. Bunun için cezalandırdım onları. Evdeki huzuru bozmamak için sessiz halletmek zorundaydım.
Bakın işte.
Bir arada yaşamanın kurallarından en önemlisi karşılıklı saygıdır ama ben hoşgörünün de en az onun kadar önemli olduğunu düşünüyorum. İzninizle ben biraz yürüyeceğim.